Can, paralarımızı bırakır mısın?
Onlar bizim.
Paralarımızı bırakır mısın? Lütfen çekil buradan. Paraların yanından çekil.
YouTube paralarını sayıyoruz.
YouTube'dan çektiğimiz paraları senin yüzünden zapt ediyoruz. <laughs> Bizim onlar.
Hayır benim diyor.
Bizim. Payını verdik ya oğlum. Çek git buradan. Senin payını verdik oraya, yem aldık sana. Ballı yem aldım sana. Bırak. Bıraksana, bırak. Tamam hadi 1 lira daha alabilirsin. Al bakalım bir tanesini. Tamam. O senin, hadi götür.
Harçlıklarını topla çocuğum. Paralarını topla. Say. Sayamadım.
Bunlardan hangisi 50 kuruş? 50 kuruşu al. 50 kuruş al. 50 kuruşu bul içinden. Evet, 50 kuruş yok biliyorum. Şimdi o zaman sana 50 kuruşlusunu yaparız. <laughs> Can bak bu 50 kuruş. Tamam mı? Hadi. 50 kuruşu bul. 50 kuruşu bul. 50 kuruşu bul. Can. 50 kuruş. 50 kuruşu bul. Duyuyor musun lan? Bir aydır eğitiyorum seni. 50 kuruşu bul sana. Bana bakacağına 50 kuruşu bul. 50 kuruş hangisi? Hangisi 50 kuruş? Evet. Buldun.
<laughs> Zorla eğitim yaptım. Hangisi 50 kuruş? Bu değil mi? Hangisi? Bu, evet. 50 kuruş. Şimdi 50 kuruşu karıştırıyorum. 50 kuruş karıştırıyorum. Hangisi 50 kuruş? Hangisi 50 kuruş çocuğum? Hangisi 50 kuruş? Hangisi? Bu mu? Bu mu? Hayır, o değil.